Merhabalar arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe'nin gündeminde olan Youssef Chermiti transfer gelişmelerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olarak bu tarz haberleri takip edebilirsiniz. O halde hemen videomuza geçelim. Fenerbahçe kış transfer döneminin son düzlüğünde vites yükselterek rotayı İskoçya'ya çevirdi. Sarı lacivert yönetimin Rangers'ın sezon başında Everton'dan kadrosuna kattığı Tunus asıllı Portekizli santrafor Youssef Chermiti için gizli bir operasyon yürüttüğü ortaya çıktı. İngiliz medyasından Telegraph'ın haberine göre Fenerbahçe, 1.92 boyundaki dev kuleyi renklerine bağlamak adına kulübüne 15 milyon euroluk sarsıcı bir bonservis teklifi sundu. Ancak Rangers cephesinde bu teklif beklenen karşılığı bulmadı. İskoç temsilcisinin henüz geçtiğimiz Eylül ayında 8.6 milyon euro bedelle Everton'dan transfer ettiği genç golcüyü Ocak ayı içinde elden çıkarmaya kesinlikle niyetli olmadığı belirtildi. Rangers yönetiminin Chermiti'nin potansiyeline ve takıma olan uyumuna güvendiği, bu nedenle sezon ortasına gelen bu astronomik rakamı dahi geri çevirdiği ifade edildi. Transferin odağındaki isim olan Youssef Chermiti, fiziksel özellikleriyle Fenerbahçe'nin hücum hattındaki eksik parçayı tamamlayacak bir profil çiziyor. Premier Lig deneyimi bulunan ve Portekiz futbolunun gelecek vadeden isimler arasında gösterilen 21 yaşındaki oyuncu, hava hakimiyeti ve top saklama becerisiyle dikkat çekiyor. Genç yıldızın bu sezonki rakamları ise gelişim sürecini kanıtlar nitelikte. İskoçya Ligi'nde Rangers formasıyla 16 maçta toplam 787 dakika süre bulan Chermiti, bu kısıtlı sürede 4 gol ve 2 asistlik bir katkı sağladı. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bu tarz haberleri takip etmek için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.